Sevgili arkadaşlar, Sofra TV'ye hoş geldiniz. Bugün oldukça değişik bir tarif ile sizlerleyim. Patlamış mısır seviyorsanız, evde bir dilim karpuzunuz varsa denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun tarifimize birlikte geçelim. Tenceremi ocağıma aldım. Bir miktar yağ aldım tencereme arkadaşlar. Şöyle mısırlarımı tencereme ekliyorum. Şöyle dilimlemiş olduğum karpuzumu da tencereme ilave ediyorum. Yurt dışındaki bir arkadaşın bana ulaşmasıyla ben bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Farklı tatlara açıksanız denemenizi tavsiye ediyorum. Karpuzun verdiği aroma farklı bir tat katıyor. Ben denedim, beğendim arkadaşlar. Tabii ki herkesin damak zevki farklıdır. Umarım deneyen herkes bu tarifi beğenir. Mısırlarımız patlamaya durduktan sonra hafiften karıştırıp kapağını kapatıp mısırların kendi halinde patlamasını sağlayalım. Şöyle arkadaşlar, değişik bir mısır patlatma yöntemi. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, mısırlarımı tenceremden aldım. Size önerebileceğim, karpuzunuzu doğrarken çok daha az ekleyip ve ince ince doğrarsanız tencerede daha çabuk erir. Benim karpuzlarım birazcık geç eridi. Rengi ve tadı farklı farklı oluyor. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Farklı yemeklerde, farklı lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.